Minimalizm. Bu kelimeyi son zamanlarda sık sık duydunuz diye tahmin ediyorum.
Yok.
Çünkü hiç gündemden düşmeyen bir konu. Biz de gördük ki bu konuda bazı kafa karışıklıkları var.
Öyle mi? <laughs> Allah Allah Allah.
Minimalizm altında derin anlamlar taşıyan bir felsefe mi? Yoksa sosyal medyada gördüğümüz az eşyalı ev dekorasyonu modası mı? Gelin iki arada kalmaya beraber son verelim.
Ben gösterişi hiç sevmem.
Siz.
Ben biraz sadelikten yanayım.
Yanayım yanayım.
Peki minimalizm neymiş, ne değilmiş, nereden gelmiş ve nereye gidiyor?
Kimden neyi, ne belli?
Şimdi biraz bunu inceleyelim. Minimalizm 1960'lı yıllarda bir sanat akımı olarak ortaya çıkmış.
Sanat.
Ve bu akımın çıkış noktası soyut dışavurumculuğun şekle ve duyguya verdiği aşırı öneme karşı tepki göstermek olmuş.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok, aşırı.
Yani kısaca bazı şeyleri basit tutup karmaşa katmadan olduğu gibi aktarmak diyebiliriz.
Peki.
Ama bu basit tutma kavramına dikkat çekmekte de bir fayda var. Çünkü bize göre basit olan her zaman daha zordur. Basitlikte vereceğiniz mesajı çok kısıtlı bir alanda ve kısıtlı malzemeyle vermek zorundasınızdır. Minimalizm ise tam olarak bunu sağlıyor. Minimal düşünceyle çekilmiş fotoğraflara bakacak olursanız bu basit ama zor olma düşüncesini net olarak görürsünüz. Tüm dikkatler fotoğraf konusuna odaklanır ve görüntü üzerinde konudan uzaklaşabilecek herhangi bir unsur yoktur. Minimalizmin renk, şekil, çizgi ve doku gibi bileşenleri olabildiğince az kullanarak oluşturulan bir stil olduğunu düşünürsek bu fotoğraflar oldukça başarılı. Renk uyumları ve çizgiler. Sanki her şey matematiksel olarak yaratılmış gibi kusursuz gözüküyor. Simetri ve fotoğrafların sizi içine alıp bırakmaması da cabası. Videonun başında da bahsettiğim gibi minimalizmin güncelliği nasıl oluyor da sürekli taze tutuluyor?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Çünkü minimalizm özgürlüğü bulma yolunda size yardımcı olabilecek bir araç.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Korkudan, endişeden, bunaltıdan,
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
suçluluk duygusundan, depresyondan, hayatlarımızı etrafında şekillendirdiğimiz tüketim toplumunun tuzaklarından, bunların hepsinden özgürleşme. Gerçek özgürlük. Minimalizm insana bunları vaat ediyor.
Allah Allah kanka, Allah'ın işine bak.
Ama nasıl?
Sen kaçırdın, sen anlatacaksın, ben dinleyeceğim.
Aslında bu sorunun cevabı çok basit.
Rahatladım be.
Hayatlarınızdan fazlalıkları çıkartarak mutlu olabileceğinizi söylüyor. Şimdi büyük bir hevesle alıp hiç giymediğiniz kıyafetlerinizi düşünün. Yazlık bir yerde görüp aldığınız havai şapkaları ya da gereksiz bir mutfak robotu. O zaman arkasından şu soruyu sorun. Bu aldığınız şeylere gerçekten ihtiyacınız var mıydı?
Yok kardeşim yok.
Böyle anlatınca aklıma kırmızı ceketli Tyler Durden geldi. O meşhur filmde unutulmaz bir replik vardı. Mobilya satın alırsınız. Kendinize dersiniz ki bu hayatım boyunca ihtiyaç duyacağım son kanepe. Kanepeyi alırsınız ve sonraki birkaç yıl boyunca hangi işiniz ters giderse gitsin en azından kanepe sorununuzu çözmüş olduğunuzu bilirsiniz. Sonra o güzel yuvanızda kısılıp kalırsınız. Bir zamanlar sahip olduğunuz şeyler artık sizin sahibiniz olur. Yani şimdi ben böyle anlatıyorum ama siz de yanlış anlamayın.
Yok ya.
Minimalist bir yaşam tarzını benimsemek illaki eski çağlardaki uzak doğu keşişleri gibi dağlarda yaşamak, şehir hayatından kopup manastıra kapanmak anlamlarına gelmiyor. Çünkü minimalizm insanı izole etmeyi değil, mutlu etmeyi önemsiyor. Evet, şimdi gelelim asıl konuya. Nasıl minimalist oluruz?
Bisikleti attım. <clears throat> Olmadı olmadı. Bisikleti attım. Bu bisikleti kim attı lan buraya?
Ben attım.
Sen kimsin lan?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Ne yapacağız be Kamil?
Ben sana neyin gerektiğini biliyorum. Feng Shui.
Hadi buyurun.
Onu nereden çıkardınız lan?
Buraya neden çıktım?
Bilmem ki.
O soruyu sor. Sor.
Minimalizm nedir?
Tamamen al.
Herhangi bir şey satın almadan önce 10 saniye boyunca satın alacağın şeye ihtiyacın olup olmadığını sorgulayabilirsin. Eğer ki ihtiyacın yoksa minimalizme göre o şeyi satın almaman daha uygun.
Çok darlandık.
Minimalist yaşam felsefesini benimsedikten sonra kıyafet ve kozmetik indirimlerine denk gelmemenizi diliyoruz. Minimalizm daha az para harcamayı ve yalnızca ihtiyaç kadar çalışmayı öneriyor. Bu sayede gereksiz mesailerde harcadığınız vakti sevdiklerinize ayırabilirsiniz. Kullanmadığınız, herhangi bir işinize yaramayan eşyalarınız yeni bile olsalar yaşam alanından çıkarabilirsiniz. Bu sayede kitap okumak, spor yapmak gibi aktiviteler için daha fazla alana sahip olursunuz. Hem de spor salonu maliyetinden kurtulup yarattığınız boş alanı zaman ve paraya çevirirsiniz. Kulağa ne kadar mantıklı geliyor, öyle değil mi?
Bilemiyorum Altan, bilemiyorum.
Minimalizmle beslenen birçok dahinin de olduğunu söylemek mümkün. Evinde yalnızca bir Einstein tablosu, bir lamba, sandalye ve bir de yatak olan Apple'ın kurucusu Steve Jobs, iş yaşamından özel yaşamına kadar minimalizmi benimsemiş olan en ünlü isimlerden biri. Onun minimalizme düşkünlüğü Apple'ı Apple yapan şey oldu. Basit arayüzüyle iPhone'lar teknolojide bir devrim yarattı. Onun gibi çoğu dahide de minimalizm izlerine rastlamak mümkün. Giydikleri basit kıyafetlerle rahatlarına düşkün olup zamanların çoğunu uğraşlarına harcayıp başarı elde ediyorlar. Yani minimalizm başarı bile getiriyor arkadaşlar.
Olur olur, yeriz yeriz.
Ben elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar.
Çok güzel hikaye. Sen anlatma.
Şimdi bir sonuca bağlamamız gerekirse
Çok şükür. Allah'ım bismillah.
Minimalizm altı dolu, emek isteyen bir felsefeyle aynı zamanda yaşayış biçimidir. Sade, basit tasarımlı eşyalara minimalist adı altında yüksek paralar vermekse bize biraz ters düştü açıkçası. Yani evinizin dekorasyonunu sade tutabilirsiniz tabii ki ama bu sizi tamamen minimalist yapmaz.
Bu benim güzel ama birkaç saniye.
Minimalizm sadece evinize ya da kendinize aldığınız eşyaların azlığından da ibaret değildir aslında.
Bana ne lan o zaman?
Az çoktur diyorsak doğadan da az almalı ve onu korumalıyız. Örneğin plastik israfı için matara kullanabilir ve alışveriş yaparken de çevre dostu ürünler tercih edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.